İhramcızade İsmail Hakkı Hazretleri Sivas'ta da yaşamış. Sivas'ta da Ulu Cami'nin avlusunda metfun olan bir şahsiyet. Şimdi bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz altmış dokuz yıllar arasında yaşamış. Tabii bu dönemleri şöyle Cumhuriyet tarihi, Osmanlı'nın son dönemi ve Cumhuriyet'in ilk dönemlerini hatırladığımız zaman zor zamanlar. Savaştan çıkmış bir ülke, önemli bir e, alimini cephelerde kaybetmiş bir ülke. Bu arada da bir takım iç hesaplaşmalar içerisinde savrulan bir ülke. İşte bu zor dönemde yetişmiş ender şahsiyetlerden birisi. Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremi Anadolu topraklarında ecdadımızın atmış olduğu, ihlasla, samimiyetle atmış olduğu İslam tohumları aslında bütün beldelerde o zor zamanlarda da neşv-ü nema etmeye devam etmiş. Her e, merkezde, her şehrimizde böyle güzel insanlar, gönül insanları, Allah'ın dinine ve insanlığa hizmete kendilerini adamış insanlar her zaman yetişmiştir. O zorluklarla mücadele etmesini bilmişlerdir. Asla sahadan kaçmadan, evlerine, kuşeyi uzletlerine çekilmeden bir halk adamı olarak, bir gönül adamı olarak faaliyetlerini sürdürmüşlerdir. Ki e, İsmail Hakkı Toprak Efendi ile ilgili Anadolu'ya İslamiyet'i getiren adam ünvanı verilmiştir. Şimdi aslında Anadolu'da İslam var ama işte İslam'a karşı açılmış bir savaş da var o dönemde, iç ve dış İslam'ı bilmeyen düşmanlar tarafından. İşte bu savaşta yeniden İslam'ı Anadolu insanının gönlüne işlemek için hiçbir engelden korkmadan, çekinmeden yoluna devam eden bir insan. Onun için Anadolu'ya İslamiyet'i getiren denmiş. Yine kasketli şeyh ifadesi de çok anlamlıdır. Biliyorsunuz kıyafet devrimi, işte şapka, giyim mecburiyeti vesaire. Bu dönemde bir geçiş döneminde mevcut rejimle doğrudan herhangi bir mücadeleye girmeden başına almış olduğu kasketin gölgesinde, altında inandığı doğruları anlatmaya, yaşamaya devam eden bir şahıs olarak karşımıza durmakta.
Hem resmi görevi var, o görevini de fiilen ifa ediyor. Ama bu arada da o bilgisini şeyhlerinden, hocalarından almış olduğu İslam neşvesini yaymaya devam ediyor. Yine bu gönül adamlarının ortak noktalarından bir tanesi, mesela Konya'da Hacı Veyiszade için de benzeri şeyler vardır. Bakıyorsunuz yani tek yönlü hizmet etmiyor bunlar. Bakıyorsunuz İmam Hatip'in Sivas'ta açılmasında İhramcızade, ama bir hayır kurumunun yapılmasında İhramcızade, başka bir okulun açılmasında İhramcızade, camilerin açılmasındaki bir çöplük haline gelen Sivas'ın göz bebeği Ulu Camimizin yeniden ibadet hayatına açılmasında gerçekten çok çileli bir yolculuk, çileli bir mücadeleyle yine İhramcızade'yi en önde görüyoruz. İnsanların bu dönemde bu şartlarda yapılamaz dedikleri şeyin üstesinden gelmesini bilmiş. Yani zenginlere ulaşmasını, halka ulaşmasını, yetkililere ulaşmasını bilmiş ve uyumlu bir şekilde işi kotarmış olan şahsiyetler olarak karşımıza durmaktadır. Elbette o zor dönemde onlardan biz yazılı eserler bırakmalarını da isterdik ama onların bıraktığı eserler hep canlı insan yetiştirme olmuştur. Pek çok talebe aslında bugün onların açmış olduğu çığırda devam etmektedir. Onların yolunu devam ettirmektedir. Dolayısıyla zaten Sivaslı'nın da gönlünde yer etmiş ve herkese de geçinebilen, herkese de söyleyeceği mesajı olan bir gönül adamıdır. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin diyoruz.